Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane bir milyar ödül yağmuru, mega altın, bir tane de süper altın kazıyoruz. Bu kartlarda ikramiye arayacağız. Bakalım herhangi bir ikramiye bulabilecek miyiz? yirmi bin, bin beş yüz, otuz, altmış, üç yüz, beş yüz, otuz, beş yüz, bin beş yüz, otuz bile vermedi. Taç, yüzük, kolye. Bu ilk kartımız boş arkadaşlar. yirmi yedi, beş, yirmi iki, yirmi üç, on dokuz, otuz. otuz yukarıda çıktı ya, yirmi gelir aşağıda. yirmi, on iki, yirmi dokuz, bir, on zaten hiç eksik olmuyor. yirmi dört, altı, yirmi sekiz, on altı, yirmi beş, iki, dört, on sekiz, dokuz, on bir, yedi, on beş, bir, on dört. Evet. on çifter çifter geliyor. Tatil, kasa, araba, yumurta. Bu kartımız da boş. Son kartımız bir milyar ödül yağmuru. yirmi bir, kırk altı, sekiz, on yedi, altı, on iki, yirmi yedi, on altı, kırk dört, bir, beş, otuz dokuz, yirmi dokuz, on bir, yirmi iki, dört, on sekiz, otuz, on dokuz, üç, kırk, on beş, iki, yirmi üç, otuz yedi, yirmi, sekiz, evet sekizimiz var. iki yüz lira. kırk iki, kırk beş, otuz altı. Bonuslar haliyle boş. Arkadaşlar iki yüz seksen T L'lik kart kazıdık. Bunlar çıkmayanlar. Buradan iki yüz T L ikramiye çıktı. seksen lira zararımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.